Evet dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bildiğiniz gibi yarıklar hakkında bilgiler vermek istiyorum. Video üzerinden anlatacağım. Daha önce giriş yaptığım videoları kayıt aldım. Videolar üzerinden size bir taktik vermek istiyorum bu yarıklar hakkında. Bildiğiniz gibi mağazada hem beş yüzlük hem de üç binlik bir paket mevcut. Bu paketin birinde istediğiniz ödülü seçebiliyorsunuz. Ve e, istediğiniz ödülü seçmek gerçekten bunu değerlendirebilirseniz acayip derecede sizin işinizi görecektir. Özellikle uyandırma konusunda, tekrar söylüyorum. Uyandırma konusunda gerçekten size istediğiniz uyandırmayı kazandıracaktır. İlk öncelikle son güne kadar bu elimizdeki bilgileri biriktiriyoruz. Ve elimizdeki bilgiye göre bir tane üç binlik paketten satın alıyoruz. Bu satın aldığımız pakette bildiğiniz gibi istediğimiz ödülü seçebiliyoruz. Ve sizin elinizde hangi karakter varsa ona göre giriş yapıyorsunuz. Ve hangi ıı, sınıfta uyandırma geliyorsa gördüğünüz gibi her el size farklı uyandırmalar verecek. Farklı kademelerde, hani farklı sınıflarda uyandırma verecek. Ve siz bu biriktirdiklerinizle giriş yapacaksınız tek tek. Zaten burada giriş yaptığınız zaman size iki yol seçmenizi istiyor. İlla hani kronometreli olan yolu seçebilirsiniz demiyor. Hangi sınıf size lazımsa biriktiriyorsunuz elinizdeki anahtarları. Örnek veriyorum, beş tane anahtar var. beş kez giriş yapıyorsunuz. Bu beş, beş giriş yaptığınızda size hangi sınıfın uyandırması lazımsa o yola giriyorsunuz. Yani istediğiniz ödülü seçebildiğiniz yola girip istediğiniz uyandırma cevherini alabiliyorsunuz. Yani ben bunu birkaç gün önce keşfettim ve sizin de bundan faydalanmanızı istiyorum. Çünkü Kabam her gün size görevler veriyor ve bilgileriniz artıyor. Eğer her gün alırsanız gerçekten elinizde bayağı bir bilgi birikiyor. yedi K'lık sekiz K'lık bir bilgi birikimi oluyor tahmini bu civarda rakamlarla. Yani bu da sizin için gerçekten uyandırma arayanlar için gerçekten nimet gibi bir şey söyleyeyim yani. Daha önceden gelmiyor çünkü uyandırmalar çok zor geliyor turnuvaya. Yani gerçekten bunu değerlendirin. Ben değerlendireceğim. Sizin de değerlendirmenizi öneriyorum uyandırma cevheri konusunda. Elinizde vardır uyandıramadığınız hero'lar. Mesela benim şu an uyandırmak istediğim Don var. Mistik uyandırma alacağım. Yani kasıyorum şu anda. Beklemedeyim.
Size tavsiyelerim bunlardır. Gerçekten bunları göz ardı etmeyin ve hani bana çıkmaz deyip veya el beceriniz kötüyse demeyin. Burayı oynamaya çalışın. Hiçbir zorluğu yok burada, bu maceraların. Zaten videoda izlediğiniz gibi de kolaylıkla kesiyorum rakipleri. Yani elinizde burada üç yıldız hero'lar, dört yıldız hero'lar çok rahat kesebileceğiniz kolaylıkta yerler. Artı normal kademede girdiğiniz zaman ödül seviyesi gerçekten çok düşük. O diğer ödülleri görüyorsunuz. on bin parça beş yıldız, beş, beş bin parça beş yıldız veya bir K altı yıldız parçası. Bunlar gerçekten çıkması zor şeyler. Uyandırma taktiğini yapın. Yani yapmanız gerek gerçekten. Yapmazsanız gerçekten sonradan üzülebilirsiniz. Bilgilerinizi harcamayın son güne kadar. Biriktirin. Bu etkinliği değerlendirin diyorum size. Yani umarım bu videoyu izlemeden önce harcama yapmamış olmazsınız. Harcamalarınızı bu videodan sonra yaparsınız. Bu dediğim taktiği değerlendirirsiniz. Olay şu, yine özet geçeyim anlamayanlar için, belki anlamayanlar olabilir. Olay şu, gayet basit. Elinizdeki bilgilere göre bir paket kronometreli olan paketten alıyorsunuz. Diğer elinizdeki bilgileri anahtarlara yatırıyorsunuz. Bu anahtarlarla istediğiniz mistik, beceri, mutant, uyandırma gelene kadar giriş yapıyorsunuz. Ve istediğiniz uyandırma geldiği zaman o yola tercih edip istediğiniz ödülü seçip çıkıyorsunuz yani. Olay bu kadar basit. Yani buradaki tek dik-, dikkat etmeniz gereken sabırlı olmanız ve elinizdeki bilgileri biriktirmenizdir. Aslında gayet kolay vereceğim taktikler. Boss da gayet kolay gördüğünüz gibi. Boss kesimi de. Yani sizi burada Black Widow biraz zorlayabilir. Onun, onun skill'lerine henüz alışamadım. L bir, L ikisine falan alışamadım. Ama diğer Kaptan Amerika gerçekten kolay. Hani sizi zorlamaz. Kolaylıkla kesersiniz. Evet, dövüşü izleyelim biraz. Sizi baş başa bırakayım dövüşle. Gördüğünüz gibi L bir, L ikisi biraz sıkıntılı. Defansta gerçekten iş görebilecek bir hero olacağını düşünüyorum. Black Widow'un. Karadul kısacası. Çok beğendim hero'yu. Gerçekten işlevsel bir hero.
Mistik uyandırma yakalayıp Doktor Doom'u uyandırmayı düşünüyorum. Elimde fazlasıyla özgürlük taşı var, basacağım bunları Doktor Doom'a. Prestij kasmaya başladım zaten. Tamamen prestije yönelmeye başladım. Size de önerim elinizdeki prestij olanını basmanızdır. Prestij gerçekten oyunda çok önemli. Evet. Karadul'u da kolaylıkla kesiyoruz ve ödülümüzü alıyoruz. Size söyleyeceklerim bu kadardı. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda göz atabilirsiniz. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Güle güle.